Tam sayılarda çarpma işleminin soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tümay Hocanız. Şimdi burada güzel elimde 10 tane birbirinden güzel soru kalıbımız var. Bu soruları çözdüğümüzde bu konuyu tam manasıyla pekiştirmiş gibi olacağız. Tamam mı? Eminim sizler daha farklı sorular da kaynaklarınızdan çözdünüz. Ama buradaki soruları da dinlemenizden fayda var diyorum. Hocam yine bu soruları nereden çözüyorsunuz derseniz Çanta Yayınları İdol Matematik Serisi konu özetli ve etkinlikli soru bankası kitabından çözüyoruz arkadaşlar. Almak isteyenler, benimle beraber çözmek isteyen arkadaşlarım olursa bize eşlik edebilirler. Hemen şunu da hatırlatalım. Kanala abone oluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bildirimleri açıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve arkadaşlarınıza tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Doğru mu? Ben duymuyorum ama görmüyorum. Hissettirin. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Hocam ben dinliyorum, ben izliyorum gibi yoruma lütfen eşlik edin. Hocam ben buradayım. Bir göreyim sizleri ya. Bir ufacık beğeni atın. Bir şeyler yapın. Ben burada kendi kendime konuşuyormuş gibi hissetmeyeyim. Vallahi alıp götürürler beni deli diye, kendi kendime konuşuyorum diye. Peki hadi gelin ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Acaba hangisi doğrudur? Arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımından bir kere eksi geldiği için bu arkadaş elendi. Şimdi geçiyorum B'ye. Bakın eksi ile artının çarpımından bir kere bu arkadaş artı mı geldi? İki zıt işaretinin çarpımı ne olması gerekirdi? Eksi olması gerekirdi. Sen de gittin. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı, doğru. 4 ile 7'nin çarpımı 28. Direkt işaretliyorum. Peki hocam diğer arkadaşa da baksaydık. Bakalım diğer arkadaşa da. Şimdi eksi ile artının çarpımı bir kere ne? Artı demiş. Ya eksi ile artının çarpımı olabilir mi öyle bir şey? Eksi. O zaman sen yanlışsın diyoruz. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Arkadaşlar ikinci soruda önceliğimiz neydi bizim? İşaretleri çarpmak. Bakın eksi ile eksiyi çarparsak burada ne oldu? Artı oldu. Burada da bir artı var değil mi? Bakın artıyla artının çarpımı. İki aynı işaretlinin çarpımı artıydı. Sonucumuz bir kere ne geldi? Artı geldi. Şuradaki arkadaşları eledik. Peki 6 çarpı 7 42 çarpı 2 yaparsak arkadaşlar 84. Sonucumuz artı olacaktı. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Şimdi yukarıda modellenen işlemin matematiksel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce adama diyoruz ki sen kimleri paket yaptın? Eksileri paket yaptın. 1, 2, 3, 4, 5. Sen Eksi 1'den 5 adet paket yapmışsın. Peki kaçlı paket yaptın kombin? 1, 2, 3 ve dörtlü kombin yaptım diyor. Bak, dörtlü kombin yaptım. Peki bu eksi 20 olması lazım değil mi? Hangisi arkadaşlar doğru cevabımız? B gelmiş oldu. Değil mi? Bak ne kadar basit. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sadece dikkat edin. Gerekirse benim videolarımı bir daha bir daha izleyin arkadaşlar. Bir daha izleyin, bir daha izleyin. Anlayana kadar izleyin arkadaşlar. Tamam. Peki. Geldim sayı doğrusu olan. Yukarıdaki sayı doğrusunda modellenen işlemin matematiksel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakıyorum şimdi bu arkadaş 0'dan 6 gitmiş. Buradan da 6 gitmiş. Arkadaşım sen 6 6 mı gidiyorsun? Evet ben 6 6 gidiyorum. Peki çok güzel. Kaç tane 6 gittin? 2 tane 6 gittim. O zaman benim diyorum doğru cevabım A seçeneği olması gerekir. Peki. Yukarıdaki tabloda sarı ve yeşil zemindeki tam sayılar çarpılacak sonucu kesişim karesine yazılacaktır. Peki önce bir çarpalım, ondan sonrasına bakalım. Burası eksi, burası artı. Geldi mi eksi? Zıt işaretli. Peki 5 çarpı 9 45. O zaman burası eksi 45. Peki eksi 5 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5 ile 3'ün çarpımı 15. Artı 4 ile artı 9 diyor. Bakın artı artı burası artı oldu. 4 kere 9 36. Artı 4 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi 4 çarpı 3 12 geldi. Ve kutucuğu doldurdum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesişim karesine yazılabilecek sonuçlardan biri olamaz? Ha, biri olamaz. Bak eksi 12 var. Artı 15 var. Artı 36 var. Ama buraya bakın. Artı 45 diyor. Biz sonucu ne bulmuşuz? Eksi 45 bulmuşuz arkadaşlar. Şimdi 10 soruluk bir yarışmada her doğru cevap için artı 4, her yanlış cevap için eksi 3 puan. Şimdi şöyle yapıyorum. Doğru cevap artı 4'müş, yanlış cevap eksi 3'müş. Boş bırakılan sorulara puan verilmemektedir. Bu yarışmacı 4 tane soruya doğru cevap vermiş. Şimdi 4 tane soruya doğru cevap vermişse 4 çarpı artı 4 ne yapar? Artı 16 bir kere puanı cebine koymuş. 3 tane soruyu boş bırakmış. Şimdi sen 4 tane soruya doğru cevap verdin. 3 tane soruyu da boş bıraktın. 7 soru. Kaç soru vardı? 10 soru. 7'si de çık. 3 soru yanlış. Bak 3 soruya yanlış cevap verdin. Peki o 3 soru bize her birisi kaç puan kaybettirdi? Eksi 3 puan kaybettirdi. 3 puan kaybettirdi. Peki 3 çarpı yani artı 3 ile eksi 3'ün çarpımından eksi 9 puan da kaybımız var. Peki burayı toplarsak artı 19 artı 19 diyorum pardon. Artı 16 eksi 9 ne geldi? Artı 7 puan gelmiş oldu. O zaman doğru cevabımız C seçeneği diyoruz.
Geldim şimdi buraya. Bir ileri adımı 12 santimetre. Bakın bir ileri adım 12, bir geri adımı 8 santimetre olan bir çocuk her defasında bir ileri iki geri adım atıyor. Mehteren takımı gibi bir ileri gidiyor, iki geri geliyor. Bu ileriye gidemez ki, hep geri gider. İlk adımını ileri atan çocuk 12 adım attığına göre son kaldığı yerin başladığı yere göre konumu santimetre cinsinden aşağıdaki tam sayılardan. Şimdi burada şöyle bir olay izleyelim. Bakın şöyle bir olay izleyelim. 12 ileri gittim ve 8 geldim. 8 geldim. Şimdi eksi 8'den kaç tane geldim? 2 tane. Yani eksi 16 santim. Artı 12 santim ileri gittim. 16 santim geri geldim. Aslında ben her üçlü kombinde bakın arkadaşlar. Her üçlü kombin değil mi? Üçlü kombinde eksi 4 geri geldim. Her üçlü kombinde eksi 4 geri geldim. Şimdi 12 adımda kaç tane üçlü kombin atarım? 4 tane üçlü kombin atarım. Doğru mu? 12 adımım var arkadaşlar. 12 adım var ve üçlü olarak ne yapabiliriz? 4 defa üçlü kombin yaparım. 4 defa üçlü kombin yaparım. Her üçlü kombin beni 4 adım geri götürüyorsa, peki 4 defa yapmış olduğum kombin beni nereye götürür? Alır eve götürür. Alır eve götürür. Ben ilerleyemem. Habire geriye giderim. Ne oldu? Eksi 16 oldu. Güzel bir soru. Bak. Tadından yenmez bir soru. Yazan hocama teşekkür ediyoruz. Pekala. Geliyoruz. Yukarıdaki eşitlikleri sağlayan diyor. Yukarıdaki eşitlikleri sağlayan ondu bundu gundi. Tam sayıların çarpımı kaçtır diyor. Ondu bundu gundi'yi bulacağız. Peki bak. Şimdi ne diyorduk arkadaşım? Burada eksi 9 var mı? Var. Burada ne var? Eksi 5 var. Ne yapmış? Değişme özelliğini kullanmış. Değil mi? Buradaki arkadaş kaçmış? Bunların çarpımları diyor. Hop kareyi eksi 5 bulduk. Şimdi geldim buraya bak. Fısı fısı dedikoduculara bak bak bak. Eksi 2 burada. Bak 5 de burada. Bu adam da olsa olsa eksi 3'tür diyoruz. Hop eksi 3'ü de buraya yazdık. Peki buraya bakalım. Eksi 9 ve artı 9 olmuş. Bakın eksi 9 artı 9 olmuş. O zaman bu ne oldu?
Eksi 1 oldu. Değil mi? Bu arkadaş da eksi 1'miş ve bunların çarpımına bakalım. Önce işaretler. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada ne var? Eksi. Artı ile eksinin çarpımı ne geldi? Eksi. Önce bir eksi yazdık. Sonra 5 ile 3'ün çarpımı 15. 1 kere 15. 15 dedik. O zaman cevabımız ne geldi arkadaşlar? Eksi 15 gelmiş oldu. Pekala. Geçtim yan taraftaki soruya. A tam sayısının tam sayılarla toplama işlemine göre tersi. Tam sayılarla çarpma işlemine göre etkisiz eleman olan tam sayının toplama işlemine göre tersi. Yukarıdaki bazı semboller ve sembollerin anlamları verilmiştir. Buna göre yukarıdaki de eşitliği sağlayan F tam sayısı kaçtır diyor. F tam sayısı kaçtır? Şimdi 4'e bakıyorum. A tam sayısının tam sayıları toplama işlemine göre tersi. Yani şu arkadaşın toplama işlemine göre tersi eksi 4. Peki burada ne var? Üçgen tam sayılarla çarpma işlemine göre etkisiz eleman. Etkisiz eleman çarpma işlemine göre 1'dir. Olan tam sayının toplama işlemine göre tersi. Bunun toplama işlemine göre tersi. Bu adam artı 1 ise o zaman eksi 1 olmalı burada. Eşittir. Karşı tarafta da eksi 1 artı f var. Bakın arkadaşlar. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 1 ne geldi? 4 geldi. Eşitliğin karşı tarafında da eksi 1 var. Artı f gelmiş oldu. Değil mi? Peki. Şimdi bakın F'nin olduğu yer ne olursa bakın burada artı işaretim var mı? Var. Burada eksi var. O zaman demek ki buradaki arkadaş ne olacak? Artı olacak. Demek ki F işlemi ifadesi sayısı büyük bir sayı ki 1'i çıkartıyoruz ki 4 buluyoruz. O zaman otomatikman buradaki 4 ile 1'in toplamıdır da diyebiliriz. Yani F ifademiz ne gelmiş oldu arkadaşlar? Artı 5 gelmiş oldu diyoruz. Peki. Geldik videomuzun son sorusuna. Bankaların her bir müşteriye verdiği kredi notu şöyle hesaplanır. Bir müşteri bir ödemeyi son ödeme günü yaparsa kredi notu değişmez. Son ödeme tarihinden sonra yapılan ödemelerde geciktirilen her gün için eksi 3 puan kredi notu düşülüyormuş. Son ödeme tarihinden önce yapılan ödemelerde erken ödenen her gün için artı 2 puan toplanıyormuş. Şimdi aşağıdaki tabloda banka müşterisi olan 3 kişinin kredi kartı ödeme bilgileri verilmiş. Buna göre bu 3 kişinin kredi notundaki değişimlerin toplamını ifade eden tam sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gelin arkadaşlar bakalım. Seçil'e bakıyoruz. Seçil'in normalde kredi kartının ödeme günü 12 Haziran'mış. Seçil 2 gün öncesinden ödemiş. Bak 2 gün öncesinden ödemiş. 2 gün öncesi her gün için 2 puan veriyorsa 2 gün için 2 çarpı 2'den Seçil artı 4 puan toplamış. Peki Barış'a geliyoruz. Bakın Barış son ödemesi 12 Haziran, 17 Haziran'da ödemiş. Yani ne yapmış? 5 gün geç ödemiş. Her geç ödediği günde eksi 3 puan kredi notuna yansıyormuş. O zaman artı ile eksinin çarpımı eksi 5 kere 3 15 diyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Eksi 15 puan olmuş. Geldim aşağıya. Sude'nin kredi kartının ödeme günü 12 Haziran'mış. Sude ne zaman ödemiş? 4 gün öncesi 8 Haziran'da ödemesini bitirmiş. 4 gün avantajlı ve her güne 2 puan yazılıyorsa 4 gün boyunca 4 çarpı artı 2'den Sude'ye ne yazılmış? 8 puan yazılmış. Arkadaşlar burada artı 4 var. Burada da artı 8 var. Bu iki arkadaşı toplarsak burası ne oldu? Artı 12 puan mı oldu? Evet, artı 12 puan oldu. Aşağıda eksi 15 var. Artı bakın bir de burada artı 12 var arkadaşlar. Yani aslında artı 12 değil mi? Eksi artı 15 gibi düşünelim. Burası ne geldi arkadaşlar? Eksi 3 puanımız olmuş oldu der. Bu videoya da noktayı koyar, mükemmel sorular çözdük derim. Umarım anlıyorsundur. Anlamadıysan bir daha bir daha dönder dönder. Tekrar tekrar ne yap arkadaşım? İzle, bak, yoruma beğenip beğenmediğini iliştir. Anlamadığın bir şey olursa yorumda ben sana yine yardımcı olurum. Yorumda da sorabilirsin. Yine destek olurum arkadaşım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Yine güzel bir beğenmeyi, yorum eklemeyi, abone olmayı, arkadaşına tavsiye etmeyi ve ders çalışmayı, en önemlisi de soru çözmeyi unutma sevgili arkadaşım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.